Hey sen oradaki, beni çok iyi dinle. Şu anda bana ihtiyacın olduğunu biliyorum. Evet, geri döndürme bende. Geri döndürme işlemi yapıyorum. Bakın bunu hep söylüyorum size. Geri dönsün istiyorsanız sevgilileriniz size köpek gibi yalvarsın istiyorsanız, kapınızdan ayrılmasını istiyorsanız, onunla bir yaz tatili geçirmek istiyorsanız, hala yaz bitmiş değil. Geri döndürme işlemi yapılıyor. Geri döndürme işlemi tam olarak ne? Bu bir büyü değil, nuska değil, bu bir Kur'an'ı tersten yazmak değil, Arapça şeyler yazmak değil. Bu enerji işlemi. Bakın Einstein demiş ki hayatta her şey frekans ve enerjiden oluşur demiş. Yani koskocaman bilim adamı bilmemiş mi? Bilmiş tabii ki. Ben de bunu sağlıyorum. Yani size frekansları, doğadaki frekansları bir araya getirip sevdiğinizi, sevdiğiniz insanı şöyle bir yapayım, gözümde takayım. Sevdiğiniz insanı size getiriyorum. Edan olsun. Engeli kaldırıyor. Size yazmaya başlıyor. Hatta sizi rüyalarında görmeye başlıyor bu işlemi yaptırdıktan sonra. Bu işlem nedir? Bunu da kısaca açıklamak istiyorum. Şöyle bir işlem sevgili takipçilerim. Ben aslında astroloğum ve tarotçuyum. Tarot üzerine eğitim aldım ve astroloji üzerine eğitim aldım. Ama kendimi örümcek ağı ritüelinin içinde buldum. Kendim de yaptım. Kendim de uyguladım çünkü. Şimdi kendi uyguladığım ya da arkadaşlarıma bedava uyguladığım şeyleri hani deneyip görüp test edip sizlere sundum. Yani böyle şu anda ücretli olması nedeni tamamen zamanında bedava yapılmış olmasıdır ve işe yaramış olmasıdır. Doğadaki bazı otları, bazı frekansları, enerjileri bir araya getiriyorum. Esmalarla birlikte. Benim takipçilerim, danışanlarım da bilirler. Esmalar da yapıyoruz birlikte. Beraber bir elin nesi var, iki elin sesi var diye benim elime ulaşıyorsunuz. Ben sizin elinize ulaşıyorum. Ve birlikte kuvvetleniyor enerjimiz. Kuvvetlenince ne oluyor? O kişiye enerjimiz kuvvetli bir şekilde ulaşıyor. Geri döndürebiliyoruz. İnsanlar sevdiği insanı geri döndürebilir. Merak etmeyin. Bunu çok basit bir şekilde buldum. Patenti bende. Örümcek ağı ritüeli. Gerçek örümcek ağıyla yapıyorum. Çünkü gerçek örümcek ağı kutsal. Ve bir takım otlarla birlikte, frekanslarla enerjiyi, doğadaki enerjiyi de kullanarak, her türlü enerjiyi kullanarak aşkınıza ulaşıyoruz. Evrene mesajımızı iletiyoruz. Sen şimdi evet ben dua ediyorum Meltem abla, ellerimi açıyorum, Rabbime dua ediyorum diyorsun ama enerjin belki 5 yılda ulaşacak oraya. Bazı biliyorsunuz dilekler hani böyle 5 yıl dua edersin, dua edersin, 5 yıl sonra evin olur. Değil mi? Enerji her zaman her dakika ulaşamayabilir. Ama benim yaptığım frekans enerjisiyle Einstein'da dediği gibi doğada her şey mucizevi bir şekilde hayatımıza gelecektir diyor. Ben bunu otlarla size sağlıyorum. Tabii ki sırlı bir işlem. Hepsini de söylemek istemiyorum burada ama Yaptığım çalışmalar sonucunda geri döndürüyorum efendim. %99 geri döndürüyorum. Denemeye değer, çok cüzi fiyatlar, çok büyük böyle 20 milyar 30 milyar gibi rakamlar değil. İnanın bana çok cüzi miktarlar. Ve bana ulaşabilirsiniz. Tarotçunuz Meltem Instagram hesabımdan. Küçük harfle Tarotçunuz Meltem Instagram hesabımdan bana ulaşabilirsiniz. Orada asistanım Menekşe var. Ben genelde video çekiyorum, işte günlük işlerim oluyor falan. Asistanım Menekşe randevu alıyor, bana ulaşıyor. Meltem Hanım böyle böyle bir durum var diyor. Ve biz beraber onunla birlikte o randevuları ayarlıyor. Ben de işlemleri yapıyorum arkadaşlar. Ve çok güzel, çok kolay bir işlem. Size gönderiyorum. Siz kendiniz yapıyorsunuz zaten. Eliniz değiyor. Merak etmeyin. Yani ben uzaktan çalışma yapmıyorum. Size gönderiyorum. Dünyanın neresinde olursanız olun size ulaştırıyorum. Ve sizin enerjinizle birlikte sevdiğinize o enerji ulaşıyor. Ve hayatınıza da güzellikleri katmış oluyorsunuz. %99 işe yaradı. Kısmet açma. Genelde bunu da yaptıranlar oluyor. Kısmeti açmak isteyenler oluyor. Hani Meltem abla çok kısmetim kapalı. Kimse bana bakmıyor. Etrafındaki erkek bile belki seni görmüyor. İş arkadaşın seni görmüyor. Sana karşı tutumu kardeş gözle falan görüyor. İşte bunları da değiştiriyoruz. Dedim ya, hayatta her şey enerji. Kısmet açma var. Her şey enerji çalışmalarıyla mümkün. Ve bende arkadaşlar, bende. Patenti bende. Örümcek ağı ritüeli her derde deva. Sağlık konusunda da ritüellerimiz var ama sağlık konusunda biraz daha uzun vadede çalışmak gerekiyor. Kendim şu anda çocuğuma çalışıyorum mesela. Uzun vade gerektiren bir işlem sağlık çalışmaları. Ama dediğim gibi aşk, sevgi gibi enerjiler, para gibi enerjiler çok kısa zamanda kesinlikle ortaya çıkıyor. Mesela istediğim bir telefon var, ulaşman bu ritüellerle mümkün. İstediğim bir araba var, ulaşman bu ritüellerle mümkün. Ama bu ritüeller sırlı. Ben de emeğim var çünkü üstünde. Emeğim olduğu için de sırlı bir işlem ve sizlere kesinlikle ve kesinlikle sevdiğinizi geri getiren bir işlem. İnanılmaz güzel. Ama siz gerçekten istiyorsanız oluyor. Bunu da söyleyeyim. Yani sen onun için ölüyorsan, bitiyorsan, sen onun için ağlıyorsan, sen Ahmet'e baktın, Mehmet'e baktın, Mehmet'le birlikte oldun, Ahmet'le birlikte oldun. İşte acaba o mu olsun, bu mu olsun diyen insanlar da işe yaramıyor. Çünkü neden? Neden işe yaramıyor? Yarıyor ama o insanın sana gelişi geç olabiliyor. Yani tabii ki yine yarıyor. Yine bir işlem yapınca mutlaka yarıyor ama geç bir şekilde sana ulaşıyor.
Enerjiyi sen akışını geç olmasına yol açıyorsun. Çünkü başka insanlarla birlikte iletişim kurduğun için. Oluyor mu? %99 bu da gerçek oluyor. Bunu da söyleyeyim. Yani olmuyor diye bir şey söz konusu değil. Bana yaptıranlar da biliyor. Ama geç oluyor, güç olmuyor. Ve hayatınızda dediğim gibi bu insanları tekrar geri getirmiş oluyorsunuz. Sevdiğinizle bir arada mutlu, mesut yaşamış oluyorsunuz. Beni takipte kalın arkadaşlar. Kolektif enerji açılımları yapıyorum. Tarot enerjisiyle ilgili açılımlar yapıyorum. Tarot'tan da yararlanıyoruz. Tabii ki tarottan yararlanmadan olmaz biliyorsunuz. Her şey enerji hayatta. Mecbur böyle güneş gözlüğünü takıyorum. Kusura bakmayın çünkü güneş geliyor gözüme. Parktayım. O yüzden mecburen böyle taktım. Ama geri döndürüyorum arkadaşlar. Buna emin olabilirsiniz ve bana ulaşın lütfen. Tarotçunuz Meltem. Instagram hesabımdan bana ulaşın. Facebook hesabım var. Buradan yazabilirsiniz. Tarotçu Meltem Twitter hesabım var. Her yerde varız efendim. TikTok hesabımız var. Tarotçu Meltem. Her yerde Tarotçu Meltem yazdığınızda bana ulaşabilirsiniz. Aylık açılımlarım var. Eylül ayı burç yorumlarım var. Bunları da dinlerseniz sevinirim. Paylaşın arkadaşlarınızla da söyleyin. Şimdi benim işlem yaptığım insanlar korkuyorlar. Sevgilileri gidecek, bir şey olacak diye, sırlı bir işlem olduğu için söylemek istemiyorlar. Ben de onların çok fazla reklamını yapmak istemiyorum açıkçası. Sonra işlem diyorum ki şey olur, hani bir büyüsü gider, bir şey gider falan diye. Büyü değil ama böyle sırrı gizemi kaybolmasın, o insan öyle kötü hissetmesin kendini diye. Kesinlikle paylaşmamaya özen gösteriyorum. Ama %99 işe yarıyor arkadaşım, kardeşim, kimsen. Burada ağlıyorsan, sevdiğin için üzülüyorsan, ah vah bitti gitti, beni terk etti, işte ben ne yapacağım, kimlere gideceğim falan diyorsan, hocalara mocalara boşu boşuna paralarını harcama. Çok büyük paralar aldıklarını biliyorum onların da. Bunlar yani olur, olmaz değil. Bakın ben hocalara da asla şey yapmıyorum. Kesinlikle Allah'ın duası kabul olur tabii ki ama geç olur. Bir sene sonra olur, 2 sene sonra olur. Sen o zaman hevesin kaçar. Ama benimki kesinlikle şunu söyleyeyim, 15 gün 20 gün içinde etkili bir olay kesinlikle sana geri dönüyor. Ve 3 ayda etkisi sürüyor. Yani öyle ömür boyu sürecek hali yok tabii ki ama bazen ömür boyu da sürebiliyor ama 10 tane 20 tane ağ attırdığında ömür boyu sürer. Ama şimdi sen bir ağ attırdığında 3 ay. İlk ağlar çok daha kısa etkilidir çünkü. Sonraki ağlarla birlikte güçlenir. Nasıl bir elin nesi var, iki elin sesi var gibi. Yani ilk ağlar, ilk 5 ağ birazcık kuvvetli olmasa da geri getirir sevdiğini. Ama diğer 5 ağla birlikte kuvvetlenir. 10 ağla birlikte evlendiriyoruz efendim. Daha ne olsun? Evet. 10 ağda yuva kurduruyorum.
Evet, bu çalışmayı bir tek bende var. Hiçbir yerde duyamazsınız, göremezsiniz. Bence deneyin derim. Hiç denemekten şey yapmayın, tereddüt yaşamayın. Engeli kaldırsın, giden sevgiliniz size geri dönsün. Şöyle gözlerim sizi görsün istiyorum da ya böyle şey yapmak istiyorum. Ama çok da şey, güneşli bir hava. Mecburen böyle zor da olsa çekim yapmak istedim. Şöyle şöyle yapayım. Nereden bakarsan bak şey oluyor arkadaşlar, güneş var. Fark etmiyor. Güneşi de hiç sevmiyorum açıkçası. <laughs> Onu da söyleyeyim. Ama lütfen gel, sevdiğine seni kavuşturalım. Daha ne bekliyorsun? Ben olsam hemen yazmıştım. Meltem abla ücreti ne kadar diye sormuştum. Çok cüzi ücretler dediğim gibi. İnanılmaz, sudan ucuz. Mutlaka yaptır. Hiç pişman olmazsın. Boşu boşuna böyle beklemiş. Boşu boşuna tarotlara, TikTok'lara falan bakmış olmazsın. Kolektif enerjileri takip etmiş olmazsın. Kesinlikle işe yarayan işlem. Niye sen de sevgilinle birlikte parkta oturmayasın? Niye elini tutma? Niye ona sarılma? Ki sen de şanslı bir insansın. Şansını burada gel kullan. Enerjini gel burada kullan. Beraber enerji çalışması da birlikte giden sevgilini getirelim. Evet, ne duruyorsun? Ben olsam hemen telefona sarılmıştım. Ücretini öğrenmiştim en azından. Dedim ki cüzi miktarlar. 3'ü 5'i çok fazla geçmeyen miktarlar ve çok güzel çalışmalar. Herkese tavsiye ediyorum. İnanılmaz güzel. Ben kendim de deniyorum. Kendim de yapıyorum zaten. Her şeyi denemeden dediğim gibi sunmuyorum. Örümcek ağı ritüeli. Bakın yazın örümcek ağı ritüeli diye. Zaten benim videolarımda çıkacaktır. Örümcek ağı ritüeli sizlere örümcek gibi yuva kurdurmak için, onu ağınıza atmanız için var. Piyasada, bende, sadece bende. Evet, patenti sadece bende. Örümcek ağı ritüeli yaptırırsanız sevdiklerinize kavuşursunuz. Boşu boşuna da ağlamamış olursunuz. Biz de yaşıyoruz zaman zaman ama ben örümcek ağı ritüeli kendim dahi kullandım. Bakın bunu bu kadar net söylüyorum. Hatta sevgilim bana diyor ki bir örümcek ağı daha atsana bana diyor, iyi geldi diyor. Yani o da hissediyor bir şeylerin böyle iyiye gittiğini. Hem hayatındaki kısmetleri de artırıyor. Bunu söyleyeyim, iş yaşamında bir sıkıntı varsa, bir blokaj varsa hayatında, bunlar yani sevgin arttıkça birine karşı hayatındaki güzellikleri de görmeye, fark etmeye başlıyorsun. Ve her şey birbirinin kapısını açıyor aslına bakarsan. Aşk hayatın güzelse iş yaşamın da güzel olmaya başlıyor. Yani o yüzden önce neyi düzeltmen gerekiyor hayatındaki eşi, hayatındaki aşkı, hayatındaki sevgiliyi, partneri düzeltmen gerekiyor. Sonra peş peşe peş peşe bir bakıyorsun diğeri de düzeliyor, diğeri de düzeliyor. Çünkü güzellik senin içinde var zaten ama sen mutsuz olursan, sen üzgün olursan, sen huysuz olursun.
Mutsuz olursun. Gittiğin her yerde negatif enerji yollarsın herkese. Ne sevgilin olur, ne partnerin olur doğru düzgün. Çünkü o insanı da düşünürsün sürekli. Mesela bir bara gidiyorsun, bir yere gidiyorsun, işte eğlence falan, düğüne, derneğe. Suratın asık olur. Çünkü onu düşünürsün. Keşke o da olsaydı dersin. Keşke onunla birlikte olsaydım. İşte bu adam kim, bu kadın kim falan dersin. Öyle olunca tabii ki ne oluyor? Negatif enerjiyi sen çekmiş oluyorsun. İş yaşamın da kötü olur. Aşk yaşamınla birlikte. Hepsi üst üste gelir. Dersin ki hepsi üst üste geldi Meltem abla, ne yapacağımı bilemiyorum. Çok mutsuzum dediğini duyar gibiyim. İşte ama mutsuz olmak istemiyorsan, mutlu olmak istiyorsan beni bul. Beni bul ve Tarotçunuz Meltem Instagram hesabımdan bana ulaş. Telefon numaramı vermiyorum. Sapıklar dolu çünkü arkadaşlar. Geçmişten bugüne sapıklarım var. Hayranlarım var, sapıklarım var. Ha, çok güzel bir kadın değilim ama sapıklarım var işte. Siz de anlayın. O yüzden telefon numaramı vermek istemiyorum açıkçası. Ama dediğim gibi lütfen sizler sevdiğiniz olan insanlar, sevgilisi olanlar, ayrılanlar, engellenenler, üzülenler, mutsuz olanlar, şu an gözyaşı dökenler ve onu geri isteyenler, her şeyden önemlisi bence bu. Geri döndürme ritüeli bende var ve bunu nasıl tanıtacağımı da bilmiyorum. Çünkü işe yarıyor. Kesinlikle dediğim gibi, çünkü sırlı bir işlem. O yüzden de reklamını da çok fazla yapmama izin vermiyor tabii ki danışanlarım haklı olarak. Geri dönüyor. Düşünsene sevgilisi, çok mutlu oluyorlar. Ona bir şeyler almaya başlıyor sevgilisi. Belki uzun zamandır sana hediye almıyordu. Seni altınlara boğuyor, sana hediyeler alıyor. Beklemediğin kadar sana değer verdiğini görüyorsun. Bu da tabii ki birazcık böyle gizemli olmasına yol açıyor bazı şeylerin. Diyor ki hani eskisi gibi kötü olmayalım diye söylemek istemiyorlar. Reklamını yaptırmak istemiyorlar. Bu nedenle ben de size gizli gizli buradan söylüyorum. Kesinlikle seninki de sana hediyelere boğar. Sana hediyeler alır. Sana güzel davranır, güzel sözler söyler ve ilişkinin bir yükseldiğini, sıcaklığın arttığını, daha farklı olduğunu sana karşı görürsün. Net bir şekilde söyleyeyim. Kesinlikle hissedersin, görürsün. O yüzden bu ağı yaptırman gerekiyor. Eğer partnerinle aran soğuyorsa, bilerek senden uzaklaşıyorsa, işte örümcek ağı ritüeli yaptırmak için belki de evrende sana bu videoyu izletecek, bu video karşına çıkacak. Geri döndürme olarak ben söylüyorum. Ama her derde deva örümcek ağı ritüeli yuva kurdurur. Daha ne olsun? Çok güzel. Evrenden böyle güzellikleri de sana çekmeni sağlar. Çünkü aşk olunca, sevgi olunca, hayatını sevdiğin adam, sevdiğin kadın olunca her şey güzel gider zaten.
Evrenden sana güzellikler de gelir. Evet. Sen de mutlu ol arkadaşım, kardeşim. Sen de mutlu olmak istiyorsan çok cüzi cüzi fiyatlara, hacılara hocalara gitmeden, büyüler yaptırmadan, 3 harfler 5 harfler olmadan hayatında senin enerjinle kendi enerjini ortaya çıkararak bu işlemi yapalım gel. Ve senin enerjin benim enerjim birlikte bir araya gelsin. Kuvvetli bir bağ oluşturalım. Ağ atalım. Gel o insana ağ atalım. Ağ atalım o insana. Örümcek bekler, sabreder ama kazanır. Sonuçta kazanması önemli olan. Çok güzel olacağına inanıyorum. Lütfen bana ulaş. Bana gel. Ben sana yardımcı olacağım. Dediğim gibi tarotçunuz Meltem. Instagram hesabımdan bana ulaşabilirsiniz. Eğer Instagram hesabın yoksa da bir sahte hesap aç artık benim için. Çünkü niye? Ulaşman gerekiyor. Çünkü niye? Sevdiğini başkalarının kollarında görmemen gerekiyor. Ve senin de mutlu olman gerekiyor artık. Evet, bu mutluluk çok yakınında. Bak hemen bir şey parmak tuş uzağındayım. Bana ulaş ve benimle birlikte güzel günlere yol aç. Evet, yollar güzel. Yeter ki sen o yollardan gitmeyi bil. Yolları bulmayı bil. Bu yol Tarotçunuz Meltem Instagram hesabının olduğu mesaj kutusu, DM kutusu. Evet, buradan bana ulaş. Ben sana bütün güzellikleri sunacağım. Sevdiğinle birlikte mutlu, huzurlu. Belki de bebeğin olacak, yuva kuracaksın. İşte örümcek ağı ritüeli bunun için var. Ve sen, ben birlikte çok güzel şeyler başarabiliriz. Ama bana ulaşman şart. Tabii ki tek elimle olmuyor. Senin de elin gelecek. İki el birlikte birleşecek ve biz kuvvetli olacağız o insana karşı. Ve çok güzel şeyler başaracağız. Sonrasında bana teşekkür edersen de amenna, eyvallah. Ölünce arkamdan en azından güzel şeyler söyleyen insanlar olmuş olur. Benim için dua etseniz yeterli. Ben her şey para diyen bir insan değilim. Hiçbir zaman da olmadım. Aşk, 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 aşk için yaşıyorum. Aşk varsa her yerde güzellik de vardır. Bakın aşk yazdım. Buraya da aşk yazdım. Aşkın insanıyım. Aşk kadınıyım çünkü. Aşk varsa bir yerde her şey güzel olur. Aşk varsa mutluluk olur. Bir şey aşkla yapılıyorsa güzel olur. Ve olur. Rabbim olmasını da sağlar. O yüzden gel aşkla birlikte yapalım. Senin aşkını kullanalım. Benim enerjimi kullanalım. Birlikte başaralım. Evet. Örümcek Ağı ritüeliyle sizlerle birlikte olmaya devam edeceğim.
Tarotlarıma devam ediyorum. Astroloji, burçlar, gökyüzü hepsi bir enerji bütünü dünyada. O yüzden hepsini çok seviyorum. Hepsiyle de ilgileniyorum. Arkadaşlar biz niye varız? Sizlerle birlikte çoğalmak için varız. Paylaşın lütfen bu videoyu. Arkadaşlarınızla da paylaşın. Ve gelin bana, ben size yardımcı olacağım. Evet. Öğrenciler de gelsin. Öğrencilere de indirim yapacağım. Merak etmeyin. Parasız insanları da yapıyoruz. Önemli olan gönül almak. Evet. Biz gönül vermek, gönül almak için buradayız. Mutlu etmek için buradayız. Ekibim ve ben sizlerle birlikteyiz. Asistanım Menekşe, tarotçunuz Meltem, Instagram hesabından size yardımcı olacak. Ben olmasam bile, benim olmadığım günlerde en azından randevu verecektir. Evet, onunla birlikte hemen örümcek ağı ritüeli için buradan hemen yazın. Yazmaya başlayın. Evet. Sevgilim gitti. Mert abla getir deyin. Ben getiririm. Evet. Böylece hayatınızda güzel olur. Çoluk çocuk park, tabii ki parkta sesler duyabilirsiniz. Şimdiden kusura bakmayın bunun için. Ama ben doğal olmayı seviyorum. Her şeyin doğallığını seviyorum. Yaşamın doğallığını. Kırışıklıklarımla barışayım. Bakın böyle doğal doğal. Her şey doğal. Botoks falan. Öyle şeyleri sevmiyorum. Her şeyin doğallığından yanayım. Bize çünkü zararı olduğunu düşünüyorum bu tür şeylerin. Yaşlılık da kendinde güzelliği var. Her şeyin bir güzelliği var. Her yaşın bir güzelliği var. Aşk, aşk olsun yeter ki. Evet, aşkta kal, aşkta kal, aşkta kal. Bak aşk, aşk, aşk. Ve aşkınla kal istiyorum. O yüzden bana ulaş. Bunu izleyen takipçim, sen bir tuşla bana ulaşıp aşkına kavuşabilirsin. Evet. Ne diyoruz? Tarotçu Meltem'de kal, sağlıklı kal, mutlu kal, güzel dostluklarla kal, para ile kal ve aşkla kal. En önemlisi bence ama yaratıcı güçle kal, Rabbimle kal. Hoşça kal.